Klima ağır bakım işlemleri. Firmamıza gönderilen her marka pano klima cihazı, videoda gösterildiği gibi ağır bakım ve temizlik işlemlerine tabi tutulur. Arızalı parçaları birebir karşılıklarıyla değiştirilirken, metal aksam ve mevcut üniteleri de özel kimyasallarla baştan sona yıkanarak temizlenir. Yapılan ağır bakım işlemlerinden sonra klimalar yenilenir ve performansları maksimum düzeye ulaşır.